Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım ve bugünkü videomuzda Cyrus ve Nebuchadnezzar'in full halinin V S'lerini beraber inceleyeceğiz. Bu videoyu belki birçoğunuz görmüştür. Yabancı oyuncular da şu anda paylaştı. E, Ve bu full hali nereden geliyor, nasıl geliyor derseniz de onun cevabı şu arkadaşlar. Ov klanı biliyorsunuz ki Anubis diyarında şampiyon oldu. Ve şu an diğer diyarın şampiyonuyla beraber e, turnuvada birebir yapacaklar ikisi. E, ve burada arkadaşlar şartlar eşit olacağı için bütün iki tarafında, çünkü e, oraya gelen komutanlar burada olmayabilir, burada olanlar orada olmayabilir gibisinden düşündükleri için bütün komutanlar şu an full halde, iki tarafta da full halde olacak. Ve bu, bu sayede de Ov klanı girip bunları deneyebilmiş. Full hallerini Osiris'te girip denemesine mi girdiler artık bilmiyorum ama herhalde deneme olarak girdiler. Ve şu anda Nebuchadnezzar ve Cyrus onlar da full şekilde gözüküyor. O yüzden bunu deneyebildiler. Yoksa daha valisi veya çarkı henüz gelmedi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, yani mümkün değil normalde fulllemeleri. Ee, ve şimdi izleyeceğiz, bakacağız. Ee, yani benim videoda baktığımda sadece okçu V S'leri var. Hani böyle herhangi bir piyade atlıya karşı daha ne şekilde olduğunu bilmiyoruz. Ee, ya az çok komutanlar hakkında bilgimiz oldu ama daha bir toplu saldırısını görmemiz lazım. Toplu saldırıdaki olayı nasıl? Ee, birebir de ben zaten e, Ramses ve Cyrus gibi killerin güzel e, beceri hasar atanlar özellikle karşı güzel e, etkilerinin olacağını düşünüyordum ama e, şimdi burada da videoda da beraber izleyelim arkadaşlar. Geçelim videoda da bir yandan yorumlayalım. Evet. E, ilk karşılaşmaya bakalım. E, burada Nebuchadnezzar, Cyrus var e, önde. Çıkan orduda Cyrus önde, Nebuchadnezzar arkada şeklinde yapmışlar. Yani burada e, bu ikili, yani biri önde biri arkada şu anda. E, buradaki savaşta mesela belirleyici taraf nedir? E, pardon, burada Ramses, Nebuchadnezzar, Ramses, e, pardon Cyrus, Ramses, Nebuchadnezzar, Cyrus görüyoruz. Ve şurada Nebuchadnezzar'ın alanını görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle asma e, bahçeleri gibi böyle şeyi çıkartıp, kale gibi çıkartıp onu böyle alan vuruyor ama alanı bayağı büyük. Yarım yarım çember, e, yarım daire kadar ve bildiğiniz aynı Mercia Lady'sinin alanına benziyor. E, Cyrus'un skill'i de böyle adamlar dönerek vuruyor zaten. O da Cyrus'un skill'i. E, yani vurduğu hasarlara baktığımızda güzel hasarlar çıkartıyorlar. Burada Cyrus ve Ramses'in yani üstün gelmesindeki olay şu. Şu anda üstün geliyor farkındaysanız. Ramses'te de beceri hasarı kırma var. yüzde otuz. Cyrus'ta zaten var. E, Ramses'te de var yüzde otuz arkadaşlar. Bir de kırk hasar falan var.
E, ikisi birleştiği zaman güzel oluyor. E, Cyrus'un ilk skill'i e, üç saniye boyunca mıydı? Öyle bir şey. Şey biliyorsunuz ki yüzde yirmi et, e, ek beceri hasarını yükseltiyor arkadaşlar. Ek beceri hasarı nedir? E, Ramses'in mesela ilk skill'i direkt sekiz, şey bir K bir K ek beceri hasarı olarak geçiyor. O yüzden Ramses de çok güzel uyuyor ve iyi nük vuruyorlar. E, burada bakın yirmi bire yirmi altılık bir e, değişim olmuş. E, Cyrus ve Ramses ikilisi birebir de baya baya sağlam olacak. Bunu görebiliyoruz yani. Birebir savaşlarda baya iyi olacağını görebiliyoruz. Eşit şartlarda zaten şu an savaşıyorlar. E, bu sefer Artemis var. Cyrus arkasında. Burada gene Cyrus, Ramses var mavilerde. Yani e, ve çok hızlı bir şekilde e, sarıya erken düşürdü Cyrus'la Ramses. Yani Artemis'te bu kom iki komutan da pek e, uyacağını emin değilim. Çünkü iki komutan da nük komutan ve hızlı skill atma üzerine kurulmuş komutanlar. E, Nebuchadnezzar ve Cyrus. O yüzden mesela burada rahat kazanıyorlar. Yani Artemis'e karşı. Çünkü Artemis e, silence attığı için, yani beceriyi geç attırdığı için bazen yüzde elli şansla atağı yükseltiyor ama orada beceriyi geç attırması pek uymadı bu komutanlara. Bakın burada zaten farkı görüyorsunuz. on dokuza yirmi altı, neredeyse altı K yedi K fark var. Ee, bayağı sağlam dövdü. Yani buradaki e, V S'de de bakıyorum e, Nebuchadnezzar Yiseong mu var? Evet. Bir kırmızılarda Nebuchadnezzar. Şimdi Nebuchadnezzar diyorum sürekli. Cyrus, Yiseong, Cyrus, Ramses. Buradaki olayda da arkadaşlar e, burada tabii ki Yiseong'un yüzde elli beceri hasar yükseltmesi var. Fakat gene buradaki yüzde otuz beceri hasar kırmasından ve kırk saldırı, e, Ramses'in kırk saldırı avantajı falan onlardan geçiyor. E, ve vurduğu etkin becerisi de Cyrus skill sayesinde güçlendiği için burada gene e, Cyrus ve Ramses bence avantajlı diyebiliriz yani karşısındaki komutanlara karşı. Ama kötü bir sonuç yok. Yani Cyrus ve Yiseong'un sonucu da güzel. Ben dediğim gibi yani toplu saldırıda görmek lazım arkadaşlar. Toplu saldırıda hani büyük farklar yaratmayacaksa diyelim. Çoğu insan zaten neden kasmış? Edward'ı olan adam Cyrus çok büyük fark etmez. Edward yeter mi misal? Hani öyle düşünebilir. Ramses e, Ramses Yiseong e, mesela iyi ise niye kasayım de diyebilir. Evet, burada Edward e, Cyrus karşı e, Cyrus Ramses. Şimdi Cyrus'un da biliyorsunuz ki beceri hasar kırma olayı vardı. Karşısındakinin beceri hasarını düşürüyordu. E, o sayede karşıdaki beceri hasarı vuran komutanların çoğuna karşı güçlüler. Ona diyecek bir şeyim yok gerçekten. Bir de Ramses'le beraber yüzde otuzda onda o alıyor. Ki burada da yendiler. Bakın rahat yendiler. Yani Edward gibi bir komutanda mesela yirmi üçe yirmi altı, yirmi dokuz, altı K fark var. Az değil bu.
Ee, Nebuchadnezzar Cyrus'a karşı gene Cyrus e, ar- önde, arkada Nebuchadnezzar. Bu ya bu V S şöyle bir V S. İkisinde zaten yetenek ağaçları e, okçu ve beceri üzerine arkadaşlar. Yani açık alan için vereceğiniz şeyler. Onun için çok çok böyle hani on maç yapsalar beşini bir taraf, beşini bir taraf kazanır belki. Yani öyle çok e, önemli değil hangisinin önde olduğu bu ikilide. Yani burada da zaten çok büyük bir fark oluşmayacaktır. Sadece o debuffların veya buffların e, ve ekim şey ek beceri hasarlarını falan en çok tetikleyen hangisiyse o kazanacak. Şans faktörü iyi olan kazanacaktı yani burada. Ki zaten görüyorsunuz baya baya yakın bitti. on K kalmış. Ee, burada arkadaşlar yirmi iki yirmi üç zaten bir K gibi bir fark var. Belki bir K bile değil. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli falan fark var yani. Ee, burada gene Nebuchadnezzar arkasında Isong, Nebuchadnezzar arkasında Artemis. Burada gene Isong'lu tarafı ben daha güçlü buluyorum. Neden? Gene Artemis çünkü e, beceri hasar atmayı düşürebiliyor. E, o beceri hızlatmayı düşürebiliyor. Çünkü bak, bakın Nebuchadnezzar Yisong'un attığı e, hıza, hıza bakın arkadaşlar. Neredeyse o bir tane atarken o neredeyse iki tane atıyor. Yani o yüzden e, deli gibi skill atıyorlar yani. Açık alanda belki de çok iyi ikili olacaklar. Nebuchadnezzar önde, arkada Isong şeklinde görebiliriz yani bunları. Açık alan savaşlarında. Evet, burada da kazandı zaten. E, Nebuchadnezzar, e, Artemis daha defansif. Yisong'lu hali mesela burada gene görüyoruz dört K gibi fark var. Açık alan olarak Nebuchadnezzar'ın alanını beğendim arkadaşlar. Gerçekten bayağı sağlam bir alanı var. E, bu alan çoğunun hoşuna gidecektir. Zaten free to play oyuncuysanız beş beş şeklinde yapıp Nebuchadnezzar'ı bir bir yapıp kullanabilirsiniz. Yani fulllemeye uğraşmanıza bile gerek yok. Evet, burada gene Nebuchadnezzar Yisong karşısında gene Cyrus'la Ramses var. E, bunu da izleyelim. E, burada gene Ramses'le Cyrus'un, özellikle Cyrus'ta karşıda mesela bu sefer Cyrus yok ya. E, bu beceri hasarını çok kırıyorlar arkadaşlar. O yüzden gene kazanıyor yani. Ama bayağı zorladı. Bayağı zorladı. Nebuchadnezzar'la Yisong'un bayağı sağlam e, şey atma özellikleri var arkadaşlar. Evet. E, burada gördüğünüz gibi sonuç ortada yirmi ikiye yirmi beş. E, yani beklediğimden daha iyi zorladı diyebilirim. E, yani Yisong'la Nebuchadnezzar. Demek ki Yisong'la Nebuchadnezzar da açık alanda bayağı bayağı iyi iş yapacaklar arkadaşlar. İkisinde alanları çok iyi zaten. Yisong çember vurması, Nebuchadnezzar'ın de yarım daire vurması ve beş hedefe vurabiliyorlar ikisi de. Ee, burada Açık V S'de kaybetmiş olabilirler ama açık alanda baya baya iş yapacağı benziyor. Ben size tavsiyem budur yani. Nebuchadnezzar'ı oynayacaksanız eğer alana baktığımızda e, şimdi atlılar sinirleniyordur. Mesela William geldi alancı diye. William'ın mesela alanı böyle öne doğru. E, hani alan dediler ama çok böyle beklenti halinde kaldı insanlar. Çok büyük bir alan gelmedi. Ama burada mesela okçuya bir alan geldi. Yarım daire. E, ister istemez insan şey oluyor ama yani yarım bu yarım daire bayağı e, size açık alanda fayda sağlayacak ve birçok orduya vurabilecektir. O savaş alanında birçok orduya bunu vurabileceksiniz anlamına geliyor. E, onun için Nebuchadnezzar, Yi Seong'la falan çok göreceğiz demek. Orta savaşlarında artık Osiris savaşlarında olsun veya işte açık alan savaşlarında bol bol Nebuchadnezzar'le Yi Seong'u göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. E, Cyrus da yani bu toplu saldırılarını görmemiz lazım. Toplu saldırılarını çok merak ediyorum. Hani e, toplu saldırılarını gördükten sonra da bu ikilinin e, daha sonra karar verebiliriz. Yani bu toplu saldırıda ne yapacaklar? Nebuchadnezzar zaten toplu saldırı üzerine bir skill'i var biliyorsunuz. Daha burada etkili olmayan ama toplu saldırıda etkili olacak bir skill'i var. Onun için Nebuchadnezzar e, bakalım orada nasıl olacak, nasıl etkili olacak yani o toplu saldırılarını göre, görelim. Top, e, bu Osiris maçları bizim için oyundan güzel olacak demek. Yani biz bu komutanın en azından toplu saldırılarını burada izlediğimizde, Osiris maçlarını izlediğimizde görebileceğiz. E, belki de kullanacaklar. E, şu anda deniyorlar. E, ben toplu saldırıların raporlarını veya şeylerini atmalarında belki stratejik olabilir, bilmiyorum. Hani denemişlerdir belki de. Ama daha stratejik olarak atmamışlardır. Belki iyi sonuç aldılar e, beklediklerinden. Şu an paylaşmamış olabilirler arkadaşlar. Şu an deniyorlardır zaten. O kalanı deniyordur. Evet. Yani videomuz bu şekilde arkadaşlar. Ben hani bu videoyu gördüm. Ee, birçok yayıncı yorumlamış yabancılar. Ben de en azından e, Türk bir yayıncı olarak sizlere yorumlamak istedim. E, yani siz de en azından böyle bilgi üzerine ne düşündüğümüzü bilin istedim. Bence e, gelen iki komutan iş yapabilecek komutanlar. E, ama yani şunu altına ekliyorum. Toplu saldırıda görmek lazım. Eğer toplu saldırıda çok büyük etkiler oluşturmayacaksa bir Ramses, bir Edward'ımız, ben mesela Edward'ım, Ramses'im falan full. E, full olan insanlar bunları fulllemeye uğraşmaz. Neden uğraşmaz? Zaten yeteri kadar okçum var, full der. E, daha elverişli olan komutanlara yönelir. Daha çünkü fark yaratan komutanlar önemlidir arkadaşlar. Mesela bir Atilla Takeda, bir Guan Yu. Bunlar hep fark yaratan komutanlardı. Onun için insanlar bunlara yönelir full. İskender aynı şekilde. E, fark ortaya çıktığı zaman insanlar onu fuller. Nebuchadnezzar'ı ben birçok insanın kasacağını düşünüyorum bu alan için ama fulllemese de gene en kötü beş beş şeklinde bir bir, yani beş beş bir bir hali bile çok güzel işler yapacaktır. En azından free to play oyuncular için güzel bir haber yani. Bu Nebuchadnezzar'ın alanının böyle olması ve beş beş bir bir şeklinde kullanabilmemiz güzel bir haber. E, toplu saldırı açacak insanlar fulllemeli zaten. Toplu saldırısını bir göreceğiz. Mesela eğer toplu saldırı gerçekten etkiliyse ben mesela fullerim.
E, çünkü benim yeteri kadar bunun arkasına koyabileceğim çeşitli okçu komutanlarım var. E, yani onlarla beraber hangisiyle iş yaparsa ona göre konulup yapılabilir. Açık alan savaş için Cyrus güzel gözüküyor. Toplu saldırısına emin değilim. Toplu saldırısına bakmamız lazım. Ee, yani Nebuchadnezzar'ın dediğim gibi o toplu saldırı olayı e, soru işareti yani. Evet, sizin de yine yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.